Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Biraz ufak tefek hastalıklar olsa da çok şükür iyiyiz hanımlar. Bugün sizlere hanımlar küçücük şöyle bir video çekeyim dedim. Çiçeklerimi göstereyim. Evet, şöyle şuradan başlayalım. Bu benim ıtır çiçeğim. Yaprakları harika kokuyor. Bazen minik minik böyle mavimsi bir çiçek açıyor. Çok seviyorum. Çok harika kokuyor. Evet, şurada bir tane sardunyam var. Bakın çok güzel açtı. Bordo bordo böyle. Harika. Yalnız arkadaşlar şöyle minik minik yapraklarında pamuklaşma oldu. Ve bütün çiçeklerime de bulaştı bu hastalık. Ne yapacağım bilmiyorum. Gerçi arkadaşlarımı da takip ediyorum. Yasemin'in çiçeklerini, Gül'ün mini bahçesi. İşte unutuyorum aslında isimlerini. Birkaç arkadaşım, çok arkadaşım var. Takip ediyorum. Onlar da öneriler veriyorlar ama yaptım. Pek olmadı. Ya da ben yapamadım. Bilmiyorum. Arkadaşlar zirai ilaç kullansam mı acaba? Bildiğiniz bir şey varsa söylerseniz sevinirim. Evet, bakın burada bir tane kalonşonum kaldı. Kalonşonlarım çoktu. Tek hastalık bulaşmayan kalonşonum bu. Aslında bunlardan uzak tutmam gerekiyor. Çünkü hemen birbirine çabucak bulaşıyor bu hastalık. Burada bir tane bakın çok güzel pembiş pembiş sardunyam var. Harika açtı. Çok güzel açtı hanımlar. Bu yazın açmadı nedense. Bu dönem mi açıyor anlamadım ben de. Her geçen sene de bu dönem açmıştı. Yani bu aylarda. Böyle pembiş pembiş harika, bakın çok güzel. Böyle video çekmek için şimdi yan yana koydum. Hemen ayırmam gerekiyor. Korkuyorum onlara da bulaşacak diye. Bakın hanımlar, burada böyle bir çiçeğim var. İsminin ne olduğunu bilmiyorum ama minicik bir tanecikti. Tek bir tanecikti. Böyle çoğaldı, sarmaşık oldu. Beyaz beyaz minik minik çiçekler açıyor ama isminin ne olduğunu bilmiyorum hanımlar. Bileniniz varsa yazınız. Şöyle yakından alayım. Bakın burada bir tane beyaz sardunyam var. Beyaz sardunyayı çok seviyorum ama bu bir türlü hani bu kadarcık fazla gelişmiyor. Bakın şöyle uzaktan tutayım. Şöyle bu kadarcık. Hemen hemen iki yıldır bu kadarcık. Bir tane açıyor. Şurada bir tane daha. Bakın açacak tomurcuğu var. Böyle bu kadar. Burada bir tane aloe veram var. Çok büyüktü bu, bunu budadım, temizledim hanımlar. Biraz şey yapmıştı, solmuştu. Tekrardan yenilensin diye çıkardım.
Evet. Bakın hanımlar, burada sukulentlerim. Bunları çok seviyorum. Şöyle baksanıza. Harika büyüdüler. Bir sürü bir sürü şöyle bebekler verdiler. Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın. Çok güzel. Minicikti bunlar da böyle büyüdüler. Arkadaşlara izleye izleye özendim bunlara. Aldım. Çok da güzel büyüdüler. Arkadaşımız Yasemin vardı. Sukulent Yasemin, şimdi ismini değiştirdi kanalı. Onu izleye izleye ben de bakın ama burada bir tane şey e, yılan kaktüs diyorlar herhalde. Bu da çok güzel açıyor. Harika çiçekleri var böyle turuncu turuncu. Evet işte arkadaşlar, şöyle minicik birazcık çiçeklerimi çekeyim dedim. Burası benim oturduğum evin terası. Bakın şurada böyle sardunyam var, açmış. Kimisi solmuş, kimisi yine açmış. Burada hünnap ağacım var. Daha henüz meyve vermedi. İnşallah verecek, Allah kısmet ederse. Bakın burada limon ağacım var. Hanımlar görüyor musunuz? Bakın limon ağacıma da septi. Çünkü yanında kal kalonşun çiçeğim vardı. Kalonşun çiçekten buna da bulaşmış. Şöyle yakın tutayım. Bakın. Kötü oldu ya. Ne yapacağım ben bunlara bilmiyorum. Şöyle bakın dibine. Bu ismini bilmiyorum ama bunlardan ektim. Bunlar da bayağı büyümüşler. Onları çıkaracağım, oradan başka bir saksıya alacağım. Şöyle bakın burada yine sardunyam açmış. Burada şöyle <laughs> kola şişesini dikmiştim. Ee, buz çiçeği galiba deniyor buna. Şöyle çevireyim yüzünü. Güzel tarafını dışa doğru takmışım. Bakın şöyle. Artık solmaya başladılar hanımlar. Havalar soğudu. Rüzgar çok fazla. Bakın. Burada da yine böyle çok güzel bir renkte sardunyam var. Harika bir rengi var bunun da. Tekrar şurada kırmızı sardunyam var. Bakın burada yine kalanşonum var. Dediğim gibi hastalıklı. Uzak tutmaya çalışıyorum bunları. Bakın bunu hepten. Bakın bakın bayağı. Görüyor musunuz? Felaket felaket oldu çiçeklerim. İnşallah kurtarabilirim. Kurtarabildiğimi kurtaracağım inşallah. Olmazsa atacağım geri kalanını. Yapacak bir şey yok. Evet hanımlar, bugünlük de bu kadar. Şöyle küçük bir video olsun istedim. Örgü öremedim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.